Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iş süreçleri modellemesi dersimiz için havaalanı yolcu akış simülasyonu anlatacağım. Öncelikle girişimiz için buradan search alıp buraya atıyoruz. Sonrasındaki bütün geçişler için server kullanıyoruz. Ardından mesela yolcu girişinden sonra güvenlik kontrolünü bağlamışız. Burada bunu birbirine bağlama için, yolcumuzun nereye gideceğini göstermek için de konnektör ya da path yardımıyla buradan bunları birbirine bağlıyoruz. Sonrasında yolcumuz girişten geçiyor. Bir üst aramasından geçiyor sonrasında ve resepsiyona uğruyor. Resepsiyondan sonra bir bagaj teslim kontrolü daha var. Ardından bir üst araması kontrolü daha var. Bundan sonra konnektör yardımıyla ben %70'ini bekleme salonuna gönderdim. %30'luk dilimini de kafeteryaya gönderdim. Bunları tabi değiştirebiliriz. Buraya gidenler kaç dakika bekleyeceğini buradan ayarlayabiliyoruz. Ben minimum 5 dakika, maksimum 15 dakika olarak bunları ayarladım. Ortalamada 10 dakika. Kafeterya için de minimum 5 dakika, maksimum 20 dakika. Ortalama yine 10 dakika olarak şekilde burada ayarladım. Bu bekleme süreleri bittikten sonra çıkış yapmamız lazım. Çıkış için de buradan sync alıyoruz. Sync'i de buraya atadıktan sonra simülasyonun tamamlanmış bulunmakta oluyor. Çıkışımızı tamamlıyoruz. Genel olarak bakacak olursak buradan driving'den semboller falan ekleyebiliyoruz. Hani serverımızı şekillendirebiliriz görsel olarak. Ya da etrafına araçlar olsun, süsleme püsleme yapabiliyoruz. Buradan bir çalıştıralım, deneyelim. Yolcumuz buradan geliyor. Bir üst aramızdan kontrolüne geçiyor. Yine resepsiyondan güvenlik kontrolüne geldi. Buradan bekleme salonuna geçti. Ardından uçak kapısına ulaşıp çıkışa ulaşıyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.